Babam uyanmamış.
Ayşe.
Evet baban uyanmamış.
Baba vampir babamı ısırmış.
Isırma.
Acaba
Evet.
Herkese merhaba
Herkese arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vampir köylü oynuyoruz.
Evet.
Burada üç tane kartımız var.
Kartı yapmış Allah.
Bu kartlarla oynayacağız.
Kağıttan yaptık.
Aselina böyle arkadaşlar okuma yazmayı bilmediği için ona bı- köylü olana bıyık yaptık.
Bıyık çizdik.
Vampire de diş yaptık arkadaşlar.
Vampire de
Ay, arkadaş.
Bu şekilde şimdi kartları çekecekler. Bakalım hangisi vampir hangisi köylü olacak.
Anne
Hadi bakalım.
Arkadaşlar vampir dikli oldu. Bu, e, köylüler de bıyıklı oldu.
Evet Aselina bıyıklı yap dedi. Biz de bıyıklı yaptık.
Evet ben bıyıklı dedim.
Resim çizdik. Şimdi burada karıştıracağız.
Dişi ben düşünemedim.
Kapatacağız bunları. Sizler de gözünüz kapalı isterseniz açın.
bence de.
Arkası gözükmüyorsa eğer gözükmüyor ama.
Arkası birazcık gözükebilir. O yüzden kapatalım.
Tamam öyle yapalım o zaman. Ben karıştırayım.
He.
İlk ben seçeyim.
Bak, kay.
Gözlerinizi kapatın şimdi. İyice kapatın tamam mı?
Arkamızı dönelim. Diyor.
Tek seçin birer tane. Üçünüz de birer tanenizi alın.
Asya seçin.
Şimdi ben
Asya sen seç anneciğim.
Baba gösterme. Biz arkamızı dönük de babam gösteriyor.
Evet hadi. Kapatın.
Çok heyecanlıyım.
ben
Şimdi Aselina kapat şimdi kağıtlarınızı göstermeyin birbirinize.
ya
Ne
Şimdi
o
karşılıklı kapatıyorum.
Asya şey dur ben şimdi soru soracağım size. Bakalım hanginiz e, vampirsiniz, hanginiz
Ben köylüyüm.
Ben de köylüyüm.
sen?
köylü.
Köylü müsün? Tamam.
Çok şüpheli söyledi.
Evet Asya'dan biraz şüphelendim.
Birazcık dondu böyle.
Ya
Çok düşünerekten söyledi.
Evet.
<laughs> Tamam, Şimdi oylama yapacağız tamam mı? Üçünüz de birbirinize oy vereceksiniz.
burada gelecek
Bakalım hanginiz vampir hanginiz köylü.
Ben Asya'dan şüpheleniyorum.
Asyalina sana soruyorum.
Başta
Sence vampir kim Asyalina?
babam.
Hiraz vampir kim sence?
Hı, tamam.
İki oy aldın.
Asya, yo yo Asya.
Kenan sence kim?
Babam da dedim de.
Hirasu.
Hira'dan şüpheleniyorsun.
Ben mi?
Hepimiz hepimizden
Asya kapat görünmesin. Hı.
Ben
Babam
Dur şimdi.
Asya'dan şüpheleniyorum. O kadar şüphe söyledi ki.
Asyalina babasından şüphelendi. Babası Hirasu'dan, Hirasu da Asyalina'dan şüphelendi.
Benden ne şüpheleniyorsun aşko? Vampir birisini ısırmaya geldiği zaman vampirin kim olduğunu öğrenecek.
Evet şimdi ben de bilmiyorum hangisi vampir hangisi köylü.
Evet annem de gerçekten bilmiyor.
Şimdi üçü de uyuyacak. Bakalım vampir kimse o uyanacak. Ee, birine birine dokunacaksın tamam mı?
Babam bir arkamız.
Önce birine eleyeceğiz.
Evet.
Anlaştık mı?
Va-
Herkes koltuklarda uyuyacak ve gözlerinizi iyice kapatacaksınız. Vampir uyansın dediğimde vampir kimse kalkacak. Hadi şimdi uyuyun bakalım. Hepiniz bir yerde uyuyun.
Babam.
Kapatın gözlerinizi. Az sen de kapat. Aferin. Şimdi vampir uyan dediğimde vampir uyanacak ve birini eleyecek. Anlaştık mı? Vampir uyan.
Şimdi arkadaşlar vampirin kim olduğunu gördü. Evet. Birini eleyeceksin. Şimdi herkes uyansın.
Aa babam uyanmamış.
Ayşe.
Evet baban uyanmamış.
Baba vampir babamı ısırmış.
Isırma.
Acaba kim ısırdı?
Evet.
Bence Asya.
Hira mı ısırdı yoksa Asyalina mı?
Ben de sen.
Sen.
Hirasu mu vampir yoksa Asyalina mı?
Ben de ablam.
Annem.
Ben mi? Ben vampir değilim.
O zaman Asya.
Sen.
Babam.
Tamam baban baban disk
Kendine.
Vampir babana ısırdığı için baban diskalifiye oldu. Arkadaşlar şimdi vampir zaten siz görmüştünüz vampiri.
Vampir şimdi kendini göstersin.
O zaman vampir kartını göstersin. Evet Hirasu
İşte bu.
Ben köylüdüm.
vampir Asyalina köylüydü.
Ve vampirler kazandı.
Bak benden düşünüyordu bak.
Vampirler kazandı Asyalina çünkü babanı ısırdı maalesef.
Kimse kazanamadı.
Sen de bilemedim.
Ben de kazandım.
Sen ilk oyunda babanı demiştin.
Evet bana sadece bir kişi oy verdiler.
Seni de ablanı deseydin kazanırdın.
A few moments later.
Arkadaşlar oyunumuzu bir tekrardan bir tur daha oynayacağız.
Bir kişi daha ekleniyor.
Bu sefer ben de ekleneceğim.
Evet.
Ama ben kartımı gösterdiğim zaman yani daha doğrusu uyuduğumuz zaman vampir ben gözümü kapatacağım tamam mı?
Bir de
Sadece ekran sizi çekecek.
Ama bak anne çok eğlenceli olacak.
Ben de görmeyeceğim. Evet ben de bakmayacağım. Hadi şimdi kartlarımızı ben de
Arkadaşlar annem gözünü kapatacak siz bizi göreceksiniz.
Anne bu sefer ben kayıp diyebilir miyim?
gözlerimi kapat. Ben karıştıracağım ama gözlerimi gözlerimi ben kapatacağım.
Evet ama gözlerini kapatacak.
Hepiniz gözünüzü kapatın. Sadece kamera açık.
Asya.
Arkadaşlar şimdi kartlarımızı böyle koyacağım ve karıştıracağım bu şekilde.
Kapattım.
Ben de bilmiyorum.
Baba nereye gidiyor?
Umarım düzgün karıştırıyorum.
Gözünü kapat.
Gözlerimi kapattım. Şimdi hepiniz birer tane seçebilirsiniz.
İlk ben seçeceğim.
Ben aldım.
İlk ben seçeceğim.
Bakmadan seçiyorum.
Ben bunu aldım ya.
Ben de bu.
Göstermeyin tamam mı? Şimdi ben geçiyorum bu tarafa doğru. Evet. Hadi bakalım. Sen misin vampir?
Hayır, ben köylüyüm.
Ben de köylüyüm.
Kenan sen mi vampirsin?
Hayır. Ben de.
Ben köylüyüm.
Hiras sen?
Sen?
Ben de köylüyüm.
Emin misin?
Evet evet ben köylüyüm hem de bıyıklı köylü.
Ben Asya'dan şüpheleniyorum. Baba.
Ben yine ablamdan. Bu sefer de ablamdan.
Ben aynen Hiras'ın.
Ya ben ne şüpheleniyorsunuz?
Dur ben size soracağım.
Anne ondan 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 ondan.
Asya Asya
Çünkü az önce de sendin.
Evet.
ama belki değişmiştir. Arkadaşlar kartlara kesinlikle ben de bakmadım.
Ya da ben.
Karıştırırken gözlerimi kapattım. Sadece kamerayı tuttum.
Aha! Aslan mı?
Bence o. Çok şüpheli davranıyor.
Bence bence baban vampir.
Yo bence
Bence
Ben de
o.
baban.
ablam.
Anne ona oy ver.
Tamam ben
Ben baban baban diyorum.
Beni dinle.
ben vampirim.
Ben baban diyorum. Ben baban diyorum. Hirasu Asyalina diyor. Asyalina sen kim diyorsun? İkiniz de Hiram dediniz.
Ben ablam.
Tamam babam ve sen de Hirasu dedin.
O da ba ablam.
Şimdi şimdi uyuma zamanı.
Anne. Bak Asya çok şüpheli davranıyor. Bence o.
Tamam.
Ya sen. Sen.
Tamam hadi. Tamam şimdi herkes de uyku saati.
Hadi. Gece oluyor.
Herkes uyuyacak. Yere de oturabilirsin bak.
Babama yere otur dedim. Gitti Asya'nın yanına otur.
Tamam.
E tamam.
Şimdi herkes
Bakalım kim vampir, kim vampir, kimi öldürecek?
Oturabilirsin baba.
Evet şimdi arkadaşlar hepimiz gözlerimizi kapatacağız. Ben de kapatacağım.
Bir dakika.
Ben de o sırada gözü kapalı.
Ben de gözümü kapatacağım. Arkadaşlar şimdi hepimiz uyuyoruz. Ben dahil. Ben de gözlerimi kapatacağım. Sadece bu şekilde kamerayı ayarladım.
Annem beni hile yapıyor mu bilmiyor.
Evet sizlerden başka Evet sizlerden başka kimse görmüyor.
Siz görüyorsunuz.
Ben bile görmüyorum arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum ve sadece vampir uyan diyeceğim. Vampir uyan.
No, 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 no.
Açtım gözlerimi. Herkes uyansın. Aha babamız yine uyanamadı. Vampir yine babamızı yemiş, ısırmış.
Oy verelim oy oy.
Kaçırdık.
Evet.
Anne.
<laughs> Vampir, vampir yine babamızı ısırmış.
Şöyle.
Babamız yine oyundan çıkıyor. Ben, Hirasu ve Aselina kaldık.
Kağıdını sağ. Anne kağıdına bakıyoruz
Şimdi
Baba ayağı.
babanın.
oy vereceğiz.
Bir dakika babamın kağıdına bakıyoruz.
Otur. Otur.
Köylü, masum köylü.
Evet, köylüymüş. Vampir kim? Aselina sen mi?
Asya, oy.
Hayır.
Hayır ben değilim.
Hirasu sen?
Asla değilim baba.
Şimdi yine oy vereceğiz. Bakalım vampir kim?
İlk ben veriyorum, ilk ben veriyorum, ilk ben.
Aselina. Tamam hadi oy ver.
Üç oy ona veriyorum.
Şimdi ben.
Hayır, o.
Tamam ikiniz birbirini seçiyorsunuz. Ben hanginizi seçsem acaba?
Anneme hiç oy vermiyor.
Bence Hirasu. Hirasu sensin. Hirasu vampir.
Ben değilim o.
Tamam tekrardan uyuyoruz o zaman.
Bence.
Tekrardan uyuyoruz. Şimdi tekrardan uyuyoruz ve vampir uyansın. Bakalım vampir beni mi oyundan atacak Hirasu'yu mu?
ya.
Evet açıyorum ben gözlerimi. Sanırsam oy verildi. <laughs> Herkes <laughs> Herkes uyansın. Evet. Hirasu'yu da vampir ısırmış.
Yine
Otur sen de baban yanına. Evet Hira da köylüydü. Aselina ve ben kaldık. Şartlarımızı göstereceğiz arkadaşlar. Asya mı vampir ben mi?
Götürüyorum ve götür.
Evet ben köylüyüm.
Arkadaşlar ben size söyledim Asya diye kimse vermedi Asya'ya.
Asya. Asya kazandı. Asya Lina kazandı.
Gene baktırdım.
Asya Lina vampirmiş. Etkinliğimiz bu kadardı. Vampir köylü oyununu oynadık. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de bizleri izlerken eğlenmişsinizdir.
Vampirler kazandı.
Kanalımıza kanalımıza abone
Abone olmayı,
Abone olmayı,
olmayı,
tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın ve ben kazandım.
Ben de kazandım.